Biraz esiyor ama asla soğuk değil. Ben bugün vlog çekmeye çalışacağım çünkü güzel bir gün. Bakar mısınız havaya? Ne kadar güzel bir gün. Ay, şimdi bugün yapacaklarımdan bahsetmek istiyorum size çok hızlı bir şekilde. Şimdi şöyle ki Ece İzmir'e geldi. Şimdi tabii siz beni tanımadığınızdan dolayı Ece kim diyebilirsiniz. Ece benim arkadaşım, vay anasını. Ece benim arkadaşlar. Üniversiteden arkadaşım. Ve üniversitede tanıştık. Ancak mazimiz varmış meğersem. Biz aynı dershanedeymişiz. Bildiğiniz Karşıyaka'da. YKS zamanı hatta Serhat'la Ece aynı sınıftaymış. <laughs> Ama bizim Ece'yle hiçbir muhabbetimiz yok. Ve Ece okulun ilk günü benim yanıma gelip ben seni bir yerden tanıyorum. Sen neredensin? Hangi okuldansın falan dedi bana. Bakın okulun ilk günü. Ve zaten derse geç kalmıştım. O da geç kalmıştı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Burada inşallah sesim duyuluyordur. Mikrofon takmadım yani. Ve o şekilde bizim muhabbetimiz başladı. İlk günden beri şeyimiz olmadı. Zaten arkadaşlarımızla aynı okula gitmiş Ece. Bir sürü ortak şeyimiz varmış ama tanışmıyormuşuz. Yani zaten İzmir'de oturuyordu vesaire vesaire ama şu anda bazı sebeplerden dolayı Bursa'ya gidiyor, geliyor. Bazen uzun gidiyor, bazen kısa gidiyor. Şu an işte ben ne anlatıyorum abi? Ben niye Ece'yle tanışmamı anlatıyorum? <laughs> Nasıl tanıştık, nasıl sevgili olduk? Neyse. Sonuç olarak Ece ile okulun ilk günü muhabbetimiz başlamıştı ve bugün diplomamızı almaya gidiyoruz. Çok duygusal bir gün. Sonra dedik ki annemler klasik dedi ki bana diplomanı al elinde bulunsun. Dedim anne artık her şey online, e-devlet falan. Yok dedi bulunsun bulunsun. O yüzden <sighs> diploma almaya gidiyoruz. Çok uzun süredir Bornova'ya gitmedim. Çok heyecanlıyım. O zaman mezun kartı çıkarmıştım. Ama orada gitmeye üşendim çok.
Evet, 4 senemiz bunun içinde arkadaşlar. Yani bir yaramayan bir kağıt.
Biz mezun olduk. Şu arkadaş ve bu arkadaş yüksek lisans yapmaya karar verdi.
Yapmayın, yapmayın.
Yo, bence yapın, eğlenceli. Ben memnunum halimden.
Arkadaşlar biz Bornova'da mahsur kalmışız.
Merhabalar. Evet.
Ay hangi otobüsü seçsek gelmiyor.
Evet. Bu arada bu kameralar beni daha yeni görüyor. Ben Ece Ceylin best friend olurum.
<laughs> Oh yes.
Haberiniz olsun arkadaşlar.
Ve senin yüzünü algıladı, beni hiç umurunda değil.
Evet. Kendi dönüyor.
Evet.
Teknoloji.
Bak dönmüyor senden.
Oha.
Heh.
Çok iyi lan.
Anca beyin yerine geldim. O şekilde biz otobüs bekliyoruz çünkü hiçbir otobüs hangisinden vazgeçsek o otobüs geçti.
Aynen. Bugün şanssızız.
Ege Üniversitesi otoparkında oturuyoruz.
Pansiyonlarımızı da gösterir misiniz?
Tabii ki. Pansiyonlarımızı gösterelim.
Gelmek isterseniz.
<laughs>
Bornova Pension 800. Aa, ama bu şeye gidiyor.
800 bu Bornova'ya gidiyor. Buna binemedik işte maalesef.
Az önce gelmedi ya.
Evet, deminden beri biz bunu bekliyoruz. Gelmediği için binemedik. Şimdi o gidiyor.
Evet. Size Karşıyaka'mızdan tekrardan kameralar açacağız.
Evet. İnşallah gidebilirsek kahve içeceğiz.
Gideceğiz.
Amin.
Merhabalar. Uzun bir yolculuğumuzun ardından Cafe Lab'a geldik. Cafe Lab seni seviyor.
<laughs> Cafe Bak.
Aa, çok güzel. Peki ben böyle arkadan çekerken kendimi göremiyor muyum?
Çevirirsek görürsün. Bir dakika.
Çevir bakayım. Ay bir şey oldu. Arkadaşlar beni bundan sonra çok göreceksiniz. Bir <laughs> 20 gün falan işte. Ama sonradan tekrar geleceğim.
Ben anlattım sana gelirken. Üst geçide yürürken.
Ha.
Burada kafelerimiz ama kahvelerimiz var.
Evet.
Kahveler.
Evet. İkimiz de latte içiyoruz ama Ceylin laktozsuz içiyor.
Wow.
Önemli bir ayrıntı.
Çünkü ben şovcu bir insanım.
Hassas bir insan kendisi. Bu şekilde şimdi dedikodularımızı yapacağız.
Evet, o yüzden <laughs> kapatma.
Özel dedikodular. Sizi kapatıyoruz. Sonra yine açarız.
<laughs> Sen benden daha iyi yapıyorsun. Arkadaşlar, Ece ile buluştuğumuz günden beri bir gün geçti. Çünkü dün hiçbir şey yapmadım. Çekmeye değer bir şey de yoktu, o yüzden bir şey çekmedim. Şimdi saatler önce bir yemek ya da kahve, sonra da tiyatroya gideceğiz. Şu an otobüse sanırım 5 dakikam var. Yanlış olmasın. 5 dakikam olması lazım. Topuklarımın sesini duyuyorsunuz. Topuklu bot giydim. Artık büyüdüm. Büyük bir kızım çünkü ben. Ama topuklu botla ne yaptığıma da bir bakın lütfen. Ceku'yu gezdiriyorum ya. Topuklu bot var ayağımda. Topuklu bot. Ve ben Ceku'yu gezdiriyorum. Ceku çişte. Sitenin içine girdim. Benim olmayan bir sitenin içine girdim. Neyse şimdi Ceku'yu eve götüreceğim. Ve otobüse koşacağım. Teşekkürler Serhat Turan.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, biz tiyatromuzdan çıkmış bulunmaktayız. Oh, kulağımı yoldum. Şimdi bir çay içeceğiz. Tiyatro sonrası. Şimdi yorumlarımızı alalım.
Öncelikle çaylarımız bir saniye.
Çaylarımız sıcak.
Çaylar.
Taze çay.
Ve sonra hatta şöyle yapayım mı, dur? İkimiz de konuşalım. Beğendin mi?
Oyunu beğendik. Oyun her tiyatro oyununda olduğu gibi sonu çok güzeldi.
Evet.
Herkes ayağa kalkıp alkışlayınca güzel oluyor, duygusal oluyor. Bazı arkadaşlarımız ağlıyor bayağı.
Evet. Bazı arkadaşlar.
Bazı arkadaşlar ağlıyor, evet. Oyun güzeldi. Bilmiyorum ona monolog mu deniyor? Tek bir kişi ve tek bir diyaloğa bağlı bir oyundu.
Evet, tek kişi vardı.
Güzeldi. Bazı yerlerinde biraz sıkıldım ama genel olarak baktığım zaman güzeldi. Kadının performansı da çok iyiydi.
Evet.
Bir de uzun zamandır tiyatroya gitmenin vermiş olduğu bir etki de vardı yani beğenmemde muhtemelen.
Evet. Sadece kıştan kışa gidiyoruz.
Çünkü evet, özlemişim. Bayağıdır, bayağıdır yapmıyorduk böyle bir etkinlik.
Güzel oluyor. Hem de uygun yani bence.
Hmm, aynen.
Kahve fiyatına neredeyse yani.
Evet.
Gerçekten keyifli.
Odak süreniz için de çok iyi. Ben onu fark ettim. Ya bir saat, 1,5 saat aralığında bir süre hiçbir şeyle ilgilenmeden bir şeye odaklanabilmek uzun zaman sonra iyi geldi biz Z kuşağına.
Evet.
Yani Instagram'a hiç girmiyorsun falan. İyi oluyor yani.
Bir de ilk defa biz şeye gittik. Arasız.
Hı, tek perdeydi.
Tek perde yani. Benim kültürsüzlük. Arasız. Tek perde bir şey ilk defa gittik.
Teneffüs olmadı.
Evet, teneffüs yoktu. Çiş molası vermedik.
Güzeldi ya. Güzeldi vallahi, ara, ara sıra yapalım bunu. Her hafta yapalım. Ter attık.
Her hafta niye yapamıyoruz?
İyi oldu.
Çünkü ayda bir yenileniyor tiyatrolar canım benim.
Yani şeydi ama halı saha şakasıydı benim yaptığım. Her hafta yapalım beyler bunu, ter atarız.
Ha, pardon, anlamadım, özür dilerim, pardon. Ya da mesela bu devlet tiyatrosu bir de şey oluyor. Şehir tiyatrosu oluyor.
Şehir tiyatrosunun farkı ne?
O direkt İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ekibi oynuyor. Bu devlet tiyatrosu.
Hmm,
Bir de normal zaten paralı olanlar var. Paralı olanlar da ben geçen gün bu bilete işte Biletix'e Zart'a Zort'a girmek gibi hata yaptım.
uçuk fiyatlar.
Zart deri zor. Bak tiyatrolar zaten söylemiyorum. Konserler. 1000 liradan aşağı konser yok.
Evet.
Ve zart zort insanlar.
Ya mesela bu konuda benim çok merak ettiğim bir şey de var. Hani kamuoyu tarafından yanlış anlaşılsın istemem.
Hı. Hı.
Sadece meraktan soruyorum. Mesela bazı konserler oluyor. Tamam mı? Duman konseri sallıyorum tamamen.
Hı hı.
Sanatçıdan bağımsız. İşte bilet 1200-1300 lira, tamam mı? Ondan sonra 3 hafta sonra bir tane festival oluyor atıyorum. İşte Zartingen Festivali.
20 kişi 1300 lira.
Bilet 600 lira ve hani 8 tane falan böyle main sanatçı var, anladın mı?
Evet.
E oğlum onlar da para kazanıyor, onlar da para kazanıyor. Nasıl oluyor bu iş?
Çünkü öbürüne tek kişi getirmek için bir para veriyorsun. Diğerinde sen bira satıyorsun. Ne bileyim işte oyun oynatıyorsun.
Doğru gerçi, evet, festival.
İçeride yemek satıyorsun.
Doğru.
Onun parasını ondan tolere ediyorsun.
%80 falan aldım cevabını, tatmin oldum. %20'lik kısımda yorumlara bekliyoruz. Nedir bu organizasyonlardaki fiyat farklarının ve bu orantısızlığın?
İşte sürümden kazanıyormuş gibi düşün.
Doğru olabilir, evet. Ama yine de bir yorumlara yazsınlar.
Çünkü diğerine sen sadece dumanı getirmek için yol veriyorsun işte kalacak yani neyse artık onların istekleri.
Çok iyi anladım seni.
Evet.
Harbi ama yorumlara yazın.
Kulis istekleri de vardır şimdi onların. Festivalde belki çok istemiyorlardır.
Yorumlara yazın.
Abi bize iki biracık diyorlardır.
Hiç sanmıyorum. Yok, hiç sanmıyorum. Aynı, yo, aynı ne istiyorsa onu istiyor.
Daha mı çok istiyorlardır?
Sanatçı da böyle bir kompleks olur. Fix aynı şeyi ister ya her gittiği yerde mesela.
Hmm,
Hiç değişmez o.
anladım. Gruplarda ne oluyor?
Gruplardaki kişiler öznel isteklerini yerine getirmesini istiyorlar.
Her şey 5 kişilik grup. Şimdi manifest geldi.
Tamam.
6 çarpı 6 istek oluyor. Çarpı 6 fiyat olması lazım yani.
Asla öyle lazım değil.
O zaman mantıken tek kişilere
O adamların kuliste yiyip içtiği şey ne kadar bir zayiat yazabilir ki genel şey.
bilemezsin ne istediklerini.
Yani tek boynuzlu at istemediklerine göre yani.
Şişe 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 bir şey istiyordur belki. Ya diyordur illa şu markanın şusu olacak. Ya cips istiyor ama illa diyor Pringles olacak diyor.
Anladım. Ya yine bence çok bir şey fark etmiyordur ya.
Gidip ona <laughs> BİM'deki neydi o?
Patito.
Patide olamazsın yani.
Tamam, normal, başka hiçbir sana şey yap. Ya o çok fark etmez ya. Onu şey yapmayalım ya. 6 kişi de Black Label istemiş. Ha bir kişi de Black Label istemiş yani. Burayı biple bu arada istiyorsan.
Bilmiyorum. İşte ben deminden beri Petito deyip duruyorum.
Marka verdim. Viski markası verdim. Tamam, onları da biple istiyorsan.
Bilmiyorum.
Reklam değil.
Yani sizce reklam alacak halim var.
İçmeyin. Alkol zararlı bir şey. Alkol zararlı bir şey. Tüketmeyin hayatınız boyunca.
Şimdi çok ağrıyor ya.
İçmeyin diyorum. Hala mı?
Alakası evet hiç geçmedi. Bir de ya <laughs>
Ağladı, çok ağladı o tiyatro. <laughs> Abi, abart mı? Hüngür şakır ağladın.
bakın arkadaşlar, ben tiyatronun konusuna ağlamıyorum, tamam mı?
Bak aktres ağlıyor, bu ağlıyor, aktres ağlıyor, bu ağlıyor, aktris ağlıyor, bu ağlıyor.
Ben actress. Actress. Ama bak soru şu, bak şu an kadar kaç tane gittik? Hepsini ağlıyorum ve hepsini sonunda ağlıyorum.
Evet. Evet.
Çünkü ben olaya ağlamıyorum. Yani atıyorum en sonunda kadın öldü diye, adam bilmem ne oldu diye bunu ağlamıyorum.
Evet biliyorum. Tamam.
Ben o oyuncu, tiyatrocu öne gelip gururlanıyor ya, belli oluyor surattan o mutluluğu. O beni aşırı etkiliyor. Diyorum ki Allah'ım ne kadar zevk alıyorlar. Çünkü o yani tatmadığım bir şey benim. İnanılmaz gurur ve mutluluk ve hani kadın şey falan yapıyor. Allah'ım şükür falan diyor. Anladın mı? Onun için o kadar önemli bir şey ki o.
Evet. Başardı, oyunu bitiriyor.
Biz mesela böyle izliyoruz.
Hayır, senin anlamadığın şey şu, aynı hisleri ben de yaşıyorum zaten. Tiyatroya giden ki izleyenlerden bir yazsınlar yoruma. İzleyenler yazsın yoruma. Ya tiyatroya giden herkes tiyatro oyununun sonunda, hatta %80-90'lık kesim şey halini kuruyor yani. Ulan hani ben de keşke böyle bir iş yapsaydım ve bitirdiğimde çok gururlan.
Tamam işte.
Ama ben ağlamıyorum. Senin huyun var zaten ağlamak üzerine.
Demek istediğim şu.
Sen bunu meşrulaştıramazsın.
Ben zaten sulu gözüm. Ama illegal bir şey mi?
Sen Abdülhamit'i savundun. Heh.
İllegal bir şey yapmışım gibi. Ben zaten demiyorum. Bak o kadın onu yaşıyor ya.
Tamam.
Sen yaşayamıyorsun.
Tamam, sen demiyorsun onu ama sen ben sulu göz biriyim ve ağlıyorum da demiyorsun.
O his. Ben dedim ki ben her şeye ağlıyorum.
Tamam cansın o zaman, gel. Bir taş kağıt makas hızlı. Tek elle.
<laughs> Yapamam.
Tamam hayır, onu da işte tek elle. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 1-0. Taş kağıt makas. 1-1. Taş kağıt makas. 2-1. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 2-2. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 3-2.
Az önce ben kazanmıştım.
Pat! Kamerada var mı kanıtı bunun? Ben bilmem.
Zeki Müren'i mesela bu hanımefendi keşfetmiş. Ben bilmiyordum.
Doğruluğunu bilmiyoruz mesela. Araştıracağız. Araştıracağız.
Niye yalan söylüyorsun ya?
Ha, araştıracağız. Bak bu yazılan tiyatro oyunu bir script ya. İnsanlar hayal gücünü de kullanabilir.
Ama insanların fotoğrafları...
Tamam biliyorum. Biliyorum ya %90 doğru zaten.
Hayır. Bu otobiyografi kullanamazlar, hayal gücü falan.
Otobiyografi.
Serhat'ın saati geldi.
Neydi o bilmem ne ki çizgiler. Ne diyordu Zeki Müren orada? Gözümdeki, yüzümdeki çizgiler mi?
Bilmiyorum.
O şarkıyı listeme ekleyeceğim.
Bilmiyorum.
Bir. İki bir de şey vardı. Yolların günahı neydi?
Da çiçekler.
O şarkı. Başta ve sonunda çalan müthiş şarkı ya.
Evet.
10 numara şarkı ya. Yolları.
Yarın marın bir şeyler yaparlar. Bir şey cümle kuramadım. Bir şey yapar mıyım bilmiyorum. O yüzden bilmiyorum. Yapmazsam güle güle. Yaptıysam hadi ceylin güle güle.
Melihat Gülses diye bir kişi söylüyormuş. Bu arada Zeki Müren de yorumluyormuş.
O filmde olan
Zeki Müren'in de yorumu var. Belki de onundur orijinali. Bak hatta Sezen Aksu bile yorumlamış. Oğlum Fırat Tanış bile yorumlamış lan çok akustikte. Ben bunu ağır dinlerim biliyor musun?
bitmiyor da olabilir işte. Ona göre şey yapın. Kapattım. Arkadaşlar. Tekrar. Selamun aleyküm. Bu ben. Son çektiğimden beri son şimdi ben nereye gittim en son? En son neyi çektim yani? Ben gözüküyorum inşallah. Şöyle ki ben yine dışarı çıktım. En son sanırım tiyatroya gittiğimizi çektim ben. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Okula gitmeyince, işe gitmeyince günler ne kadar da önemsiz. Hafta sonu. Bir de benim babam da evde şu anda. Raporlu. O yüzden normal şimdi babam evde olunca hafta sonu oluyor. Ama şu anda babam 20 gündür zaten her gün evde olduğu için iyice kafam karışıyor. Hangi gün neredeyiz, hangi aydayız karışıyor yani. Şimdi ben bavulumu aldım arkadaşlar. Bavulum gözüküyor mu? Yüzüme tanımladığım için. Bir saniye. Şöyle bir bavul. Bavulumu aldım. Ece'ye gidiyorum. Ece'de kalacağım. Ne diyecektim? Ha işte Serhat'a uğrayacağım. Onunla bir takılmanços yapacağız. Şimdi kapatıyorum.
My color's blue, my red.
Ne o?
I've been working like a dog.
Menünde ne var?
Göstereyim mi? İğrenmeyin ama. Çok soslu bir köfte ve yapışıyor kapağına.
Neden? Neden çok soslu? Iy, gerçekten keyifsizmiş.
O yüzden dedim iğrenmeyin diye. Hiç keyifsiz değil. Hamburger sos, mayonez, köfte ve makarna.
Sen de haklısın.
Ben yaptım. Yiyeceğim şimdi de.
Afiyet olsun Serhat Duran.
Teşekkür ederim. Ben çalışıyordum. Bitirdim mi videoyu?
Ne hayır?
Bitirmiş yani. Ben çalışıyordum. Ceylin beni ziyarete geldi.
İşte anlattım onları hep. Bu da ben.
Evet, şimdi biz... Ben şimdi yemeğimi yiyeceğim çünkü acıktım.
Tamam, kapatıyorum.
Hello. Yapacağız.
Ece market için süslendi.
Yok kız, sadece saçımı açtım.
Şaka.
Marketçi teyzem için.
Pijamalarımızla çıktık tabii ki.
Evet.
Hemen kombinelerimizi de gösterelim. Bir saniye.
Evet.
Bu sefer ilginç şekilde. Normalde ben Ece'nin annesinin terliklerini giyerdim ama.
Onlar orada duruyor mu ya?
Evet.
Eşofman. Haşofman.
Evet.
Üzerimiz ceket. Sen ceket giydin mi?
Ve üstlerimiz.
Giymişsin, aferin.
Evet.
Hasta olma başıma.
Öyle. Ojelerimiz.
Benim de var. Bu sefer ilginç şekilde benim de var. Normalde hiç olmaz.
Aa, bu ne? Ha, bilezik. Değil mi?
Evet.
İleride böyle bir yer mi açsak yine?
Gerçekten.
Bizim çok hayalimiz var.
O kadar gıda mühendisi <laughs> düşünmüyoruz ki. Onun dışında her işi düşünüyoruz yani.
Aynen öyle.
Kafe mi açsak? Anaokulu açmayı teklif etti az önce.
Çok mantıklı.
Neyse şu markette çekmeyeyim, kameramı fırlatmasınlar.
Evet, yasaktır falan.
Dönüşte çıkacağım. Evet.
Görüşürüz. Bye. Biz alışverişlerimizi yaptık. Şimdi Allah evimize gidiyoruz. Çok trafik var.
Bir anda evet, biz geçerken trafik oldu.
Şimdi Ceylin'le, şimdi değil de biraz geçsin, şu an çok kötü.
Heh.
Cipsimize güzel soslar yapacağız.
Hadi bakalım. Ben çok sevmem bu arada yoğurtlu şey.
Hiç denenmemiş soslar hem de.
Allah Allah.
Çok abartı.
Normal yoğurtluyu çok bayılmam ama deneyeceğim senin için. Beğenmezsem sen yersin.
Teşekkürler. Evet, doğru.
Ben cins bir insan olduğum için.
Bence sen yersin. Bence her şeyi yersin.
Kısmet. Kısmet, her şeyi
Her şey demeyeyim de.
yemeyebilirim.
Görüşürüz Ceylin. Tekrardan bu eve geleceksin.
Evet, geleceğim. Geri geleceğim.
Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz kanka. Gidince yaz.
Tamam.
Hadi bye.
Bye bye. Normalde 2 gün kalacaktım ama bazı şeyler değişince şimdi dönüyorum. Sonra tekrar geleceğim. Akşam akşam gece çekmiyorum arkadaşlar çünkü o bizim zamanımız. Anlatabiliyor muyum? Her şeyi çekmekten hoşlanmıyorum ben genel olarak. Çeksem eğlenceli olur ama çekmedim. Vallahi üşendim. Şimdi gideceğim eve. Tight'la geldim. Eşofmanla geri dönüyorum.
Mutsuzum ama keyfim yerinde.